Hepinize merhaba arkadaşlar. Şey konuşamadım ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün başlıyoruz. Evet, gir giriyorum abi. Ya facecam açacağım. Bir şey başladığımız yok yani. Evet, bugün yanımda Abdullah var arkadaşlar. İnternet kasıyor olabilir. Hiç sıkıntı etmeyin. Abi hesap tüm hepsi yirmi. Hepsi yirmi. Ben de bir tane karakterim açacağım. Evet, maç gireceğiz şimdi. Abdullah hazır verdi. Ben de hazır vereyim bari. Yani bilgisayar açık bu arada. Tabletten çekiyorum çünkü bu sefer bilgisayarım şey yedi abi. Bilgisayarım ne yemişti? Ban yemedi neydi? Abi bilgisayarım virüs kaptı. O sıkıntı. Neyse. Aa bak, kar aldım ki abi efsane olsun. Vurdum. Tamam. Abdullah'ın intikamı, elmasların şöhreti. Şimdi tekrar girmeyeceğim. Bu arada arkadaşlar yeni sezon geldi. Onun videosunu çekmiştim fakat ne yazık ki arkadaşlar benim Gmail hesabıma bir tane şey geldi arkadaşlar. Bir mesaj geldi YouTube'dan. YouTube o videomu arkadaşlar silmemi söyledi. Çünkü arkadaşlar videoda kötü içerik bulunduruyormuşum. Ben videoda sadece biraz heyecan, biraz şey yaptım. Lan lun filan dedim. Mesela. Hayır abi, bir de Belle'de suç var, tamam mı? Belle'de niye suç var söyleyeyim mi? Belle abi oyunda küfür ediyor. Yani sapıkça bir şey diyor. Neyse abi. Efso oynadı. Efso oynadı. Oyun. Şimdi abi şey, ben kimi alıyorum? Kimi alsam ki abi? Yok Edgar abi şey ya, ters karakter. Colt alayım mı burada ya? Tamam. Colt aldım. Aksesuarı inşallah doğru seçmişimdir. Abi inşallah doğru seçmişimdir. Hadi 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 gir gir oğlum, girsene lan. Hadi hı, hı, tamam. İşte bu, burada doğmam hepsi. Koray gel. Oğlum Koray'ı öldürürüm ben ya. Koray neymiş sen? Seni var ya şiş kebap yaparım oğlum ben. Aa, abi. Abi. Ben vuruyorum abi buradan. Vuruyorum. Vur vur vur. Ab Abdullah at şuraya ultiyi hacı. Hacı. Abi yapma bana ya.
Abi. Aga. Kötü oldu bu ya. Ha, seksen bire elli iki Efso. Ha, vuramıyor kasaya manyak mı? Oo, bizim takım arkadaşımız Efso oynuyor. Ama abi şey Abdullah. Abdullah yardıma gel kankam. Kankam yardıma gel. Canım kankam yardıma gelsene be ya. Bir yardıma gelin abi. Hacı. Lan beş kalmıştı ya. Bir dakika abi şöyle üzgün emoji atayım. Albayraf'ın üzgün emojisi yok mu? Tamam attım abi. Oo, Bibi aldı. Ben Colt'la oynamaya devam edeceğim. Colt aslında biraz ezik çıkıyormuş. Carl'la devam etseydim bence daha iyiydi ama olsun. Belki abi en orta doğru dedim ve işte bu. Abi şu Mike ben rahat vermeyecek belli. Of var ya. Tam gıcık ediyorsun yalnız bana. Of. Lan şöyle var ya, o kadar gıcık Colt'lar var ki abi böyle. İçi sinirleniyor böyle Colt, o Colt'larla oynayınca. Hadi hadi yaparsınız. Hadi. A Abdullah bak çok iyi bir oynarsın kardeşim seni. Bak, Bibi oynarken çok iyi görüyorum abi. Çok iyi Bibi oynarsın sen. Abdullah da çok iyi Bibi oynuyor bu arada. Ona da abone olabilirsiniz. Kanalı var Oyun Dehası. Şimdi yeni karakter alacağım. Tik aldım abi ben ya. Tik tamam. Efso. Bu arada Tik'in aksesuarını değiştirdiler arkadaşlar. Bence eski aksesuar daha iyiydi. Evet girdi maça sonunda. Abi ne sabırsız insanmışım ben ya. İşte bu be. Ortaya ben abi bırakıyorum ben onları. Tamam. Abi öleceğim. Ulan şaka yapmıyorum ben. Abdullah. Ulan Abdullah'ın intikamını alacağım. Gel lan buraya. Abdullah'ın intikamı. <laughs> Tikin yirmi çok tatlı ya. Şeli senin ben gelmişini geçmişini. Hmm. Abi Şeli'nin gelmişini geçmişini. Sağını sopunu, cibiliyetini, cinsini. <laughs> Neyse o kadar da değil. İşte bu. Vur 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 abi kasaya vur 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 vur. Vur abi kasaya vuruyorum ben.
Ultili Shelly'e bak. Ultisini bana atacaktı lan. Ultisini bana atacak diye o kadar korktum. Tik gereksiz abi. Bak burada bence tamam, Mike'da şansımı deneyeceğim. Mike'da da olmazsa abi ne yeni karakter seçti, tam ter aldım. Bu arada arkadaşlar size hep çıkartmak istediğim bir karakter çıkarttığımı göstereceğim. Biliyorsunuz onu çıkartmak için çok emek çaba sarf ettim. Çıkmadı. Vermedim Mol Süper'de. Abi gelmedi. Ama doksan beş beş gidiyor. beş beş. Tamam, sen de bana yardımcı olursan efsane olur kankam. Abi ona gitmedi ya. Lanet olsun. Şu Mike'ın dolduruş hızı var ya. Çok kötü abi ya. Abi bu efsane oynuyorsun. Abdullah'tan daha iyi hatta. Şaka şaka. Abdullah oğlum çok iyi oynar lan. Oo, üç kupa fark varmış lan orada. Abi Abdullah çok efsane oynamıyor. Gol dur kanka. Dur abi gollük, gollük şimdi değil kardeşim, sonra alırım. Seninle de video çekeriz ama şimdi değil kardeşim. Şimdi müsait değilim. Heh, şimdi gösterebilirim. Evet arkadaşlar, Lou çıkarttım ve altı rütbe yaptım. Gördüğünüz gibi şu tatlı karakteri çıkarttım sonunda. Ve tekrar
My fizzle is ready to sizzle.
Heh, demedi.
Well, this ain't no glove of love.
Aa bak son kez bakalım.
Now, come on, let me show you how it's done.
Demedi ki. Mike çok işe yarıyormuş hacı. Harbi çok işe yarıyormuş. Eğer altta doğarsam abi sıkıntı yok. Zaten şiş kebap yaparım hepsini. Zaten kasaya gelenleri şiş kebap yapıyorum. Dur kardeşim, ben sana yardımcı... Senin ilk oyuncağının gelmişinin geçmişini... <laughs> Oğlum yardım ettim. Yardıma geldim. Yardıma geldim. Tamam tamam, ayı efsane. Efsane. Ayı efsane. Efsanesin ayı. Abi. Ayı efsane ya. Ayı ben sen benim favorimsin. Ama abi şu ayını doğru düzgün bir yere at ha. Atıyorum ultiyi abi kasaya. Attım abi. O denk geldi. Hos hos hos. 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 Ne arada bir fark var lan. Oğlum bak yenilebiliriz ha. Dur dur abi. Yanlış yıldız gücünü seçmiş. Bir dakika lan, benim yıldız gücüm mü var? Bir sev yani altı seviye Mike'ım ben. Vur vur vur. altı yüz altmış altı ben. Lan bir tane vuruyor. Oh, kaç kalmıştı? kırk beş. Ulan şansımız varmış ya.
Arkadaşlar hep çamaşırlar var. Burada yüz deneyim seviyesi oldum. O videomda da göstermişimdir. Ama sildik ne yazık ki YouTube bana gönderi atınca. İnşallah bir daha öyle bir gönderi atmayız kardeşim. O harbi sinir oluyorum ha. Of. Oh. Annemin eski saati. Yani dışarı çıkarken hep bunu takıyordu annem. Sen beni mi yeneceksin? Sen, sen beni mi yeneceksin? Mali ne oluyor? Aptal. <laughs> Şaka şaka. O kadar da değil. O, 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 o. Yardım et bana kanka. Aa, ben sana yardımcı oluyorum. Abdullah hadi oraya girersin hacım. Oradan ateş etmeyi denese ben belki olur ya. Aa, Abdullah, Abdullah intikamımı al. Ben senin intikamını aldım. Sen de benim intikamımı alacaktın da. Alamadım işte. Yazık oldu ya. Ya ah, anam. Kız. Ya. Hay. Ya abi. Böyle bir şey olmaz ya. Abi yeni bir görev bakayım. Oo. Oo. altmış dört günü olmuş. Abi o görevi yapmayacağım. Navakat'ta çok oynuyor. Navakart mıydı? Navakart mıydı abi? İngilizce de almışım. Bir bok okunmuyor. Böyle işin. Bu ne ya? Şimdi abi yeni çıkan karakter Leo'yu alıyorum. Lan tatlı karakter lan. Ya şu Leo'yu çok seviyorum <laughs> ben. Abi şu üzülüşü ama beni çok üzüyor ya. Gerçekten şu Leo'nun üzülüşü. Ah be. Çok iyi abi çok. Çok. Ah be Leo, üzülme sen be. Oğlum seni üzeni ben ya. Bak Edgar benim senin adam ol. Abi. Abi, çok çok çok. Abi ağzımdan kaç çok küfür ettik şaka. O kadar da büyük küfür değil, sıçtık. Of nereye gönderdim. Tamam bu maç da bitti. Aa, <coughs> sırtım acıdı lan. Oh, tamam. Okey ben küfür ettim orada abi. Yarın sigara içerim. Şaka şaka. Ben arkadaşlar sadece <laughs> on bin yaş, on bir yaşıma girmiş bir çocuğum ben yani. on bir yaşına. on bir yaşına yeni girdim daha. Daha on bir yaşına yeni girmiş bir çocuktan ha, hangi küfürleri beklersiniz arkadaşlar yani? Az yani. Hangi küfürleri beklersiniz daha on bir yaşındaki bir çocuktan? Ya zaten yeni on bir yaşın. on bir yaşta nasıl olunacağını bana Abdullah öğretir arkadaşlar. Burada on yaşımı bitirdim ben. Çok oluyor on yaşımı bitireli. Bu fazla kaybediyormuşuz. Tamam. Niye öyle emoji attı? Heh, typing yazıyor. Aynen. Adam lan bu. üç yüz abonede yüzünü gösterecek misin yazacağım abi. Ona abone olup like atarsanız arkadaşlar gösterebilir belki. İzin alayım şimdi. Çek misin? Evet arkadaşlar, üç yüz abonede yüzünü gösterecek misin yazdım ona. Hadi inşallah kabul edersin kankam. Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bak üç yüz abonede alan bakamayacağım. Ne yazdı siz görün abi. Ne yazdı siz görün. Ne? Aa, sansür geldi. Küfür mü ettin lan Abdullah? Abdullah küfür etmez lan, o saygılı çocuktur. Sa sanmam. Tamam abi. Tamam. T T T T M. T M. <laughs> YouTube'daki ismimi yarın değiştireceğim. Lan kap Kaptan Y T kim? He. Abdullah da onunla, Abdullah'la arkadaş. Belki tanıyorumdur onu ama böyle bir yerden tanıdık geldi. Ama kesin o değildir ya. Kanka nasıl hesap? Hoş geldin. Hoş geldin. Nasıl yaptın ya? Çok kolay abi. Yapar çocuk. Yok lan, o kadar da <laughs> değildir. Aa, lan bu hileli hesaba benziyor. Şaka yapmıyorum, öyle birazcık harbi. Nasıl yaptın ya?
La üç yüz abonede yüz gösterme olmaz tabii olmaz. Lan bin yedi Crow mu? Ne bin yedi Crow lan? Oğlum bin yedi Crow falan yoktur lan çocukta. Bakayım herhalde bu. Yok oğlum, bunun bin yedi Crow olması mümkün değil hacı. Bak, geliyor mu abi? Çocukta Crow mu yok lan? Ana bunda Crow yok. Abi bu kupaya kadar sana Crow vermedim mi? Yuh. Kanka T R girmişsin sen de gözüküyor mu? Ne? Şu, bu mu lan yoksa o? Oğlum o, o mu lan? Yuh. Abi küfür ettim az önce, çok fena. Oha, onunla mı konuşuyoruz şu anda? Mesela senin kanalda bir günce kaç gün yükselecek isim? Oha. Abi bir dakika lan. Abi bence YouTube'da diyordur çünkü olman mümkün değil abi. Senin birazcık abi şey ya. Şey değildir abi, o kadar da değil yani. Oğlum bu çocuğun o kadar da yani. Eğer, eğer ki erken atarsan o videonun izlenmesine engel olursun. Belki olmaz. Okey kanka, okey. Engel olursun. İzlenme düştü şu aralar biraz. Ve üç yüz abonede yüzünü gösterme. Daha sesli video atmalısın. Bence de. Ben <laughs> malım bu soruyu sorduğuna göre. Bence de ben malım. Bu kanka öbür hesaba geçeceğim, bekle. Öbür hesap mı? Abi öbür hesap derken yani K M bilmem. Ben gideceğim kanka, ben gideceğim. Bir dakika, ne diyorsun kanka? Nereye gideceksin kanka? Bir dakika, onu söyleyeyim. Kanka sen ma kanka mal değilsin.
Hı. Ben malım. Yok kanka ben malım. <laughs> Kafayı yedim abi, ben niye kendime mal diyorum ki? Harbi lan ben. Kafayı yedim. Kafayı yedim. Değilim. Ben mal değilim abi. Oğlum sadece bir fikir söyledim. Bunda ne mallık var? Kafayı yedim. Abi bu hesap bildiğin benden benden az karaktere sahip hesap lan. O, o, oha ama. Bu oha. Oha bin yedi kurulu hesapmış. Ama abi bak bir şey söyleyeceğim. Hesabın karakterleri benden düşük. Az önceki hesap... Bu ne lan? Işık yansımasıdır herhalde. Burada bir şey var. Elimi de kaplıyor lan bu. Bu illegal iş. Ya oğlum önüne de geçilmiyor yani. Karakter konusunda abi benden gel Crow versus atak kaptan Y T. Uy, büyük teklif. Büyük savaş başlıyor hacı. Anlatabiliyor muyum? Büyük savaş. <laughs> Ah geldim. Y T Tibet X kırk sekiz Y T. Y T Tibet K. Bir dakika birleşik yazmayayım bunu. kırk sekiz Y T abi. Burada ismim niye küçük yazıyorum? Öyle ismim. Aa ben banlan... Oha hesap banlandı. Abi hesap banlandı şu an. He banlanmamış lan, ödüm koptu bir an banlandı diye. Oy. Neymiş lan? Hesap banlandı diye ödüm koptu. Ulan arkadaşımın hesabını ne attı? Banlarsın lan sen. Supercell. Ha? Supercell arkadaşlarımın hesabını banlayamaz zaten. Bunlar bir bok yapmadı ki. Suçları yok ki hacı. O Maxim Finet'e geçmişsin beni. Ama acısı büyük oldu kanka.
Hmm, Royal Army. Bu zaten beni geçmiş. Zeynep Betül beni geçmiş. üç saat önce son görünme. Bu zaten beni geçer. Deniz beni geçmiş. Nightmare altımda. Aynen. O benim altımda her zaman arkadaşlar. Nightmare her zaman altımdasın kardeşim. Berat zaten hep benim altımda. O Berat bak oyuna girdi yavaş yavaş he. Yavaş yavaş ya. Oo, sekiz gün önce. Bak C M O kral. Yo he. Oğlum C M O kral. Şş, oğlum. Hayırdır? Şel abi bir bok yapmıyor ya. Abi zaten Şel artık A F K oldu. Kız artık A F K yani. Bir bok yaptığı yok kızın abi ya. Abi şurası gıcık etti yalnız. Son çıkarttığı karakter Stu. Colette çıkartmış. Vay. Abi kulüpte ben Shelly benim eski sevgilimdi ya. Hatırlamayanlar hatırlasın abi. Aslında söylememiştim. Supercell. Bak. Oğlum Supercell'in hesabı değil ama ismini Supercell koymuş. Yanlış da yazmış. Supercell derken oraya U koyacaktı. U koymuş abi. Hesap abi. Ben Shelly'nin beni aldattığını falan düşünüyordum önceden. Supercell'le ama aldatmamış. Yani Supercell derken yani yapım şu Clash of Clans, Clash Royale, Boom Beach, Hay Day, Brawl Stars'ın yapımcısı Supercell'den bahsetmiyorum abi. Ben sadece Supercell'den, yani oyundaki. Neyse. O zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Bay bay.